Haydi başlat yaptım ben. Anlat bakalım.
Öyle abi işte.
Alo.
Alo.
Niye geldin kardeşim?
Abi ne yapıyorsun?
Videoya giriyorduk kardeşim. Yeni çarkı açacağız kardeşim.
Kardeşim.
Aç aç izle, senden izleyelim bakalım.
<laughs> Yavşağa bak.
<laughs> Bunlar sizlere...
Aa. Ya bak bir giriş yapmamız lazım, tamam mı?
Aynen.
Giriş, adam böyle videoyu açarken yüzü böyle gülecek. Ve direkt diyecek ki ya benim bu kanala ne yapmam lazım? Bir beğeni basmam lazım diyecek. Tak beğenicini basacak. Açacak tam ekranını. Yiyeceği bir şey varsa onu ayarlayacak. Tak oturup izlemeye devam edecek.
He.
Chat'te TikTok diyor. Gerek yok.
Ha ciddi mi?
Kameraya kafa at, gerek yok. Yani kameraya kafa attık. Gösterir yani Alihan onu. Atıyorum. Direkt şey yapmamız yok mu? Direkt böyle. Şunu yapmamız yok mu topluca? Bunu. Direkt.
Oy diyorsun abi.
Direkt girişe. Ha ne diyorsun? Direkt girişe. Başlıyoruz abi. Huzur oldu içim. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Çok iyi.
Bak şu an herkes belki yüzü gülmüş olabilir şu an.
Ekrana
Belki direkt şu an
biraz
Abi
beğenini basmış olabilir.
abi.
herkesin yüzü gülmüş sonra papatya olmuş. <laughs>
Ben giriyorum kardeşim.
<laughs>
1, 2, 3, 4. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Barış G. Yepyeni bir manyak suya say. Oğlum senin biraz daha sesim gelirse Yusuf ağzına sıçarım o mikrofonu şey.
Ben gelmez.
Geliyor.
Asla gelmez be. Saçmalama abi, emin misin?
Evet.
Sustum.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bak geliyor gene. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış G. Yepyeni bir manyak squad Cycling daha oyunumuza taze şimdi gelmiş. Şu an saat 3:10 geçiyor. Daha yeni ya, hatta şunu da göstereyim. Şurada 3:10 olduğunu görebilirsin arkadaşlar. Daha yeni gelen Godzilla'nın spinciği var ve gerçekten muhteşem kıyafetleri var. Muhteşem bir kafacığı var. Çantası, kaskı çok iyi. Onun yanı sırasında ekstra burada aldığınız puanlarla, ekstra çarktaki çevirdiğiniz puanlarla abi buradan diğer kırmızı öğeyi de alabiliyorsunuz. Veyahut da buradan işte alamadıklarınız, size çıkmayanları alabiliyorsunuz. Herkesin size şimdiden yayından selam var. Bir ha YouTube çekin ya. Ya YouTube bir selam verin chat'e. Herkesin size gördüğünüz gibi chatten de selam var arkadaşlar. Nolive'da yayınlarımızı yapıyoruz. Nolive Barış Caddesi'ne yayınlarımıza ulaşabilirsiniz. Hızlıca 2 saniye şunu izleyin. Ben bana spoiler olmasın diye izlememiştim. Hemen bir açıp şunu izleyelim. Hep beraber böyle. Bunların deli bir fight'ı oluyor galiba burada. Helikopterli alan. Oy. Arkadan Godzilla. Bu da diğer kıyafet gibi. Yo değil.
Oy.
Kafası ama öyle. Bu kim lan?
Emir abi bu. <laughs>
Aa, Godzilla.
Aa,
Ay yeni mi geliyor?
Mecha Godzilla galiba o. Mecha Godzilla o. Değil mi?
Aynen aynen abi.
Mecha Godzilla.
Hayır abi öbürü.
Mecha Godzilla olması lazım. Alihan ekranı gösterir.
Aynen abi.
Gönül ilkini açıyorum. Böyle bir önden bir çıksın gitsin. Bu kıyafetlerle bir de hızlı oyun oynayacak.
Ah kastı vallahi.
Bir de ilk de gelse ne güzel olur bu.
Dur lan.
Ah.
Ya bu şerefsiz abi bu sistem.
Bir anda kandırdı abi gene ya.
Şerefsiz bir sistem.
Atıyor vallahi atıyor abi, bak ciddi söylüyorum.
Burada 200'e gelene kadar zaten ekstra paracıklar da tavayı da falan alabiliyoruz. Bilginiz olsun. Bunu da bu videocuya o güzel elciklerinize bastığınız beğeniciklere gelsin abi. Gönder gelsin oğlum. Yani bir bir yerine aha!
Oy.
İyi iyi.
Bayılıyorum böyle şeylere ya. Bu aralar sizlerin beğenisi ve hızlı bir şekilde yükselmemiz gayet güzel. Çantayı ilk başta çektik abi. Gayet gayet iyi. Tamam geç. Godzilla sırt çantası. Her unluda böyle verse var ya mükemmel olur. Her unluda bir tane verme bize. Yani bizim buradaki her şeyi çıkartıp geri kalan puanlarla diğer kıyafeti almamız gerekiyor bu arada. Onu söyleyeyim. Veyahut da şuradan sürekli puan almamız gerekiyor ki rahat rahat hareket edebilir. Bir bir puan değil ama. Baş.
200'e garanti vermiyor değil mi bu?
200'e garanti vermiyor.
Şanssızlıklarımızı atıyoruz abi burada.
Bu uğursuzu attık. Bu quick update'i de denedik. Her şeyi denedik kardeşim. Kardeşim ver kardeşim. Baş.
Ver gelme.
Baş. Onlu onlu ver bari. Onlu onlu. Onlu ver kardeşim. Şu onlu ver de bir yolumuzu bulalım. Bize bunlardan lazım. Bir daha onlu. Bu sefer verdi, ben hissettim bu arada. Bak bak üstünde ha. Aha.
Aha.
Onlu verdi de bari bir geçli yapsak mı ya? Denesek mi o şansla?
Tekli geç yap abi. Tekli geç yap. 10 defa.
Niye?
Bak izle abi, bak taktik bunlar abi. Ben yaptım, işe yaradı.
Tekli geç. E 2 3 4 5 31'de bak.
Yap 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 yap. 10 defa yap abi. Bekle. Bekle bekle bekle.
7
Bende abi bende.
8 9 10.
Sonra bir tane onu yapıştır abi, al izle.
Eğer gelmezse seni sünnet ederim harbiden.
Hey.
Harbiden.
İzle abi. İzle izle.
Çok merak ettim şu an. Ya bu Sasuke'nin 12 yaşında ne taktiği olabilir onu merak ediyorum.
Bak neyse abi yüzünden çıkmıyor ya.
He he. <laughs> Ne alakası var lan?
Çıksana lan. Çıksana kardeşim.
<laughs> Bahaneye bak,
Yok geçti. Ben karışmam.
Baya baya
bahaneye bak. Taktiği. Bir daha
Konuştu abi.
baya iyi.
ne
Senin içine var
Ben direkt
aldık buradan?
ya.
şöyle yapıyorum.
Bunun taktiğini dinlemeyeceğiz.
Gördün mü abi?
Ne yapacağım bunu?
Aa, keşke. Keşke götümüze mi sokacağız mal. Bir daha geçli yaptım. Aha!
Yo ben konuştum diye.
Kardeşim. Taktik is mine. Bu kanalda doğru kişiyi doğru taktiği izliyorsunuz. Bana güvenin. Bizde lamacını yok kardeşim.
Gördün mü abi?
Boom.
Aa!
Oh.
Bum be.
Bende lamacım yok kardeşim. Var, bunlar var.
Ya tak tak tak.
Anladın? Tamam artık göt.
Bak işte Barış abi ben bu geçtim diyorum abi.
Hop!
Sen yanlış geç yaptın.
Ay anasını avradını yeter. Bir daha. Hop! Baş. Tamam. Sasuke'nin taktikleri vs benim taktiklerim. Tabii ki benim taktiklerim.
Yo ben taktiği yaptığım
Geç.
Biraz da
için çıktı. Yoksa ben karışmam abi, çıkmaz
162 puanımız
bir kısım
bu.
oldu.
benim.
Bu arada diğer kıyafet de varmış lan.
Sasuke tabii.
Aa, burada şansa bala diğer kıyafetleri çıkartmak lazım bu arada. Hop!
Oo iyi.
Tamam tamam güzel güzel.
Nasıl aradan çektim? Nasıl aradan çektim molotofu?
Barış abi
Bir daha. Hop!
Şundan da bize daha fazla lazım.
Hiç vermiyor abi ya.
Tamam, böyle bir normal açalım.
Destansı kaskı da verirse abi kurtuluruz var ya. Direkt garanti alırız o şekilde.
Ya şu kıyafeti vermesi daha önemli bizim için. Bunu satın alabiliriz. Daha ucuz çünkü bu, anladın? Ya bizim için bu lazım.
Vermez ki abi.
Bize ya en önemlisi bu.
He, neyse abi yapıştır bir tane taktik abi.
Bir taktik ver lan Yeis.
Abi taktik mi?
Aynen bir işe yarar abi.
Bak bu 300 çünkü.
He.
Oğlum.
Bak ben ne yapayım biliyor musun? Ama kızma.
Ne?
Normalde ben 31 spawn verdirip uçuyorum abi. Vallahi çıkıyordu. Ben de en azından ben çıkartabiliyordum. Ama benim çetimde bu geçerli.
Bu mu taktiğin?
Bilmiyorum yani. Benim
Yok mu abi herkesin
Yok mu başka?
taktiğim bu abi.
yoruma 31 yazması? <laughs>
Aynen arkadaşlar yapıştırın 31'leri.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Bir yazanlar mı?
Hayda.
Hadi. Yok mu bir anda bir 50 bin yorum gelmesi?
<laughs>
Teşekkürler.
Oy.
Akar akar abi yolla.
Tamam, bu taktiği de deniyoruz.
Tamam. <laughs>
Ya Allah aşkına Yiğit abi.
Arkadaşlar.
Lan 3 bile vermedi taktikte yani.
Boş verin.
3-1 olsaydı. Aha.
Uy, vallahi verdi abi.
Bu diğerinde, bu diğerinde. Lan vermedi lan, vermedi.
Yarışmamız kullandık abi.
Emir sen bir taktik söyle.
Abi taktik maktik var tabii ki abi. Taktiksiz olmaz bu tarz işler.
Evet. Evet.
Lüp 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 Sasuke taktiği abi bu. <laughs> Lüp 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 deyip açıyorsun abi.
<laughs> Lüp lüp lüp. Yap. Desene Barış abi.
Sen lüp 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 de kardeşim. De lüp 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 de.
Demedim abi o yüzden çıkmadı. Ha? Bir daha da abi bir daha.
Aga be.
Arkadaşlar bu arada gerçekten sadece şunu çıkartırsak bitiyor buradaki filmimiz. 600 alabileceğiz onu. 300'e.
Az kaldı abi.
Ver be bize onu. Hayır be, molotof var bizde.
Ver kendini.
Ver oğlum bize. Ver kıyafetçiyi. Rahatına bak, keyfine bak ya.
Aga be. Yo yaptım abi sen.
Arkadaşlar bu sizin kaşınıza, gözünüze, o güzel yüzünüze gelsin. Burada sizlik bir sıkıntı yok. PUBG'nin çirkinliği arkadaşlar. Ben bunu fark ettim. Siz de fark et. Hayır var. Var. 4 tane molotofun yapayım ya.
Oy, çok iyi abi daha ne istiyorsun?
Evimi yakacağım anasını satayım. Bir kıyafet ve kafa.
Sadece kafa kalmış.
Oğlum bir kaskı ver bize.
Bir tane geç yani abi bir tane.
Ya bir kıyafet ver bize. Dur ya, tekli tekli geçiyorum.
Bir saniye abi.
Kıyafet daha iyi, dur dur. Kask daha ucuzdur.
Evet evet. Kıyafet daha iyi değil mi?
Kıyafeti ver lan.
Bir kere geç denesene abi.
Ne?
Geç geç.
Bekle. Açtım bir kötü bir şey yapıyorum.
Kaç tane açtın? Okey. 13 oldu.
Tamam. Hop!
Yok abi yanlış.
Taktik göte girdi.
Biliyor musun?
Akıyor bu akşam maşallah.
Gördün mü?
Bir tane abi bir tane.
2614 klasik sandık kuponu parçacı.
Aa, oha.
281 premium. Hadi be.
Hani İsa abi?
Son lan bu.
Oğlum.
Yok abi.
İyi.
Aha.
Buradan bir anda çıkması yok mu?
Aha.
Hadi be.
Hadi.
Oy.
Hadi be. Abi şu an burada gördüğümüz her şeyi çıkartmış bulunmakta. Şu kıyafet zaten kötü. Şunu alacağım. Şöyle bir üzerimize görelim bunu. Bu böyle bir şey. Tamam mı? Kafası da böyle bir şey. Bak bu böyle oluyor. Bu kötü oluyor. Bununla güzel oluyor. Tamam mı? Sadece kıyafeti alayım değil mi chat?
Kas daha böyle takmaymış gibi ya. Çok böyle pasif kalmış. Bak kas hakikaten tamam.
Boş abi kask ya. Sana
Şey yapmış hakikaten
Kıyafet daha
gerek yok abi.
daha.
iyi gibi geldi bana. Kıyafeti alalım değil mi? Zaten kafası var zaten bizde abi.
Al al al.
Kıyafeti alıyorum ya. Direkt. Abi Godzilla setini aldık. İki tane destansı öğemizi buradan çektik. Benim hesap bu arada ciddi anlamda baya baya OP bir hesap oldu. Belki eğer çok isterseniz derseniz ki bunu da al abi. Ona göre yorumlarda bana yazın. Gerekse bunu çıkartır tam set yaparım diye ona benzer bir video atarım. Şuradan bir göstereyim.
Al abi.
Şu kıyafet mi? Ya bence bu kıyafet ya. Ama bunda kaskımı çıkarmam lazım.
Bu zaten abi.
Bir dakika.
Daha tatlı duruyor. Ama erkek yapsan karakteri daha tatlı.
Baksana.
Erkek.
Daha seksi.
Carlo yapsana abi, efsane olur ya.
Aynen. Carlo daha iyi olur. Kız olmuyor.
Ya yok kardeşim ben kız ya, kız ya bu karakter.
Bir yapsana abi Carlo.
Şunu da
Oha 50 tava mı lan?
<laughs> bir tane tava var harbiden.
Oha. O ne oğlum öyle?
<laughs> M4 12 M4.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Harbiden TR'deki en iyi hesaplardan bir tanesi olabilir
Hesabındaki sadece. <laughs>
Oy. Hesap tanıtımı videon yok mu abi?
artık şu an. Ya bir gün çekeceğim, onu bir gün çekeceğim de baya baya bir şey var artık benim hesapta ya. Yani sezon 7'den sonrasına göre, 6'dan sonrasına göre ki eski sezon şeyleri de çok çıkardım. Baya baya ama buna buz diyarıyla değil de buna şununla girilim ya. Al.
Her türlü abi zaten.
Ay.
Baya baya güzel. Böyle değil lan.
Oy.
Bayağı iyi oldu böyle. Arkadaşlar oyuna geçmeden önce rütbe kısmından popülerlik sıralamasına girdiğinizde toplamda ikinci sıradan bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Bu haftalığında görüp buradan da atabilirsiniz abi. Gene burada alalım. Yükselen yıldız bir gayet güzel. Hızlıca maçımıza geçiyoruz. Şimdi beğenmeyi unutmayın. Let's go. Sukula mı gidiyorlar, Tokyo'ya mı gidiyorlar?
Evet.
Sukula gidiyorlar gibi.
Nereye abi?
Sukula gidiyorlar, Sukula gidiyorlar, Sukula gidiyorlar.
Sen söylersen ben dönerim.
Aynen aynen.
Bak söyleyeyim.
Güzel. Burayı tekme tokat. Acele hızlı inmemiz lazım buraya. Arkadaşlar hızlı maçta hızlı kilimiz olsun.
Aşağı indim abi. Sizin için.
Baya baya iyi indirdin ya bizi. Lan beni
Vallahi abi sizin için oldu.
Çok kötüsün ya.
Abicim bekle. Abicim revolver ne ya? Bekle bulacağım bir silah.
<laughs> Emir'e bak amına koyayım. Emir alırsın lan.
Tam bu gitti.
Sasuke bizi burada koruman lazım.
Terbiyesiz bir de yumruk atıyor sana.
<laughs> Oğlum şuradan kalkayım, silah bulayım. Bekle geliyorum bekle.
Lan Muhammed. Abi G36C mi?
Bekle bekle. O adam bayıltırsam sıkıntı.
Bekle.
Bak abi.
Allah'ına bir tane vurdun mu Sasuke?
Geldi geldi bekle.
Tamam. Bu da gitti. Bir dakika, adam içeride.
Geldim abi geldim.
Havuzda bir kaldı galiba. Geldim. Nerede bu?
Ne oldu?
Abi aşağıda galiba ses aldım.
Nasıl aşağıda ya?
Acaba şey var ya, orada var ya bir tane.
Ay!
Kim vurdu lan onu?
Kendi kendine öldü abi, bayılmış işte. Barış abi geldim işte dostum abi.
Dur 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 dur. Abi öl. Hele şükür. Tam bu da bayıldı.
Lan Sasuke.
Bu kim lan?
Seninki burada kalmış Sasuke.
Oğlum ben adamı bot zannettim bu arada da.
Gitti ama.
Adam harbiden havadan düştü zannettim ben. Gel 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 gel. Bu arada buradan Toki'yi basacağız galiba. 556 olan var mı?
Bandaj falan var mı ya?
Attım bandaj. 556 kit attım. 556 olan var mı?
Olan.
Var abi gel.
Geriye kalan adam da Toki'de bu arada. Bekle şu çıksın. Ay kör oldum ya. Harbiden kör oldum. Yemin ediyorum bu G36. Niye böyle salak bir silah? Tamam. Yedi benden biraz. Bir dakika.
Oha.
Aa arkamızdan mı sıkıyor?
Evet.
Galiba arkamız var abi.
O Rozhok'tan geldi. Göstermeyecek adam. Ben bir kit basacağım, öyle geçeceğim oraya. Adam nerede?
Üstü üstü çatıda.
Sasuke go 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 go. Önden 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 önden. Bomba çekti adam.
Bomba.
Bek.
Sismiş abi. Bu şey var, bekle bekle.
Emin misin?
Neydi? Benzin var abi, dikkatli olun. Aşağı atladı öbürü ya.
Adam aşağı atladı. Aşağıdan gelecek. Yanmaya mı geçti?
Yok aa.
Yanmaya geçiyor.
Çok çok kötü kaçıyor bu ya.
Ulan beni taktik yaptım. Adam hayvan gibi kaçıyor. Bu arada çok güzel taktik yapmıştım ben buna.
Bir de burada adam burada ya.
Karşıya değmiş Barış abi.
Aynen aynen burada abi gel.
Abicim ne kaçıştır be kardeş bu.
Barış abi gidiyorum.
Gir.
Dur bekle, bombalarım.
Kardeşim teslim ol. Etrafın sarıldı.
Lan! Ya! Adam molotof var ya. Adam harbiden molotof. Lan ben dedim hepsi sistir herhalde ya. Güzel.
Aa aynen abi.
Fena kandırdı abi bu arada.
Güzel güzel. Ben bu kandırmayı ayrı beğendim bu arada. Bu çocuğu alkışlıyorum. Var mı kardeşim kit?
Bandaj verebilirim. Vereyim mi bandaj?
556 ve
Bir şey yok abi. Gel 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 abi.
Al abi 556 at.
can lazım bana, can.
Al bandaj attım şuraya.
Dur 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 dur.
Nerede o adam?
Aa şu evin arkasına doğru koşuyor.
Tamam, o eve girdi, o eve girdi. Go.
Evet.
Yer mi bunu? 7 ya bence. Bence 7.
7, 7, kaç? Ay, 7.
Aa, 7 ama canı bayağı az. Alan ölme, alan ölme.
Olaya girmiş abi. Direkt bas abi, arkandayım.
Ulan diğeri de alanı ölmüş ya.
Helal.
Diğeri de gitmiş alanı ölmüş abi. Gayet güzel. Kıyafetçimizi de denedik. Güzel bir hızlı oyuncumuzu da attık abi. Güzel de killcemizi aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimlerinizi aktifleştirmeyi sakın ama sakın unutmayın. Ekrana gördüğüm videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Dünkü videoda bu arada 31 tane Royal Pass çekilişi vardı. Yeni sezon videosunu o videoyu da izlemediyseniz kesinlikle izleyip katılmanızı tavsiye ederim. Sağlıcakla kalın. Bay bay.